Herkese merhabalar efendim. Pelin Mutfağı'na hoş geldiniz. Şefimiz bugün sevgili Sinem Çapraz. Bize şahane tarifler yapacak. Şefim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok güzel tarifler var bugün.
Harika. Çok güzel.
Tamam. Hem böyle mevsimde sebzeleri kullanacağız. Hem de böyle çok iftara yakışır, güzel, lezzetli tarifler olacak.
Aynen, evet. Keyifli, sağlıklı, güzel tarifler yapacağız.
Hadi bakalım. Bunun yanı sıra güzel oyuncu ve çok değerli Fulya Zenginer bizlerle olacak. Hoş geldin Fulya'cığım, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Yani bizi kırmadı geldi. Hatta şu an iki kişi, değil mi?
<laughs> Evet, birlikte geldik.
Karnında minik bir misafirimiz var.
<laughs>
Artık seni en güzel şekilde bugün ağırlayacağız yormadan.
Şu an çok memnunum halimden.
Tamam, söz. <laughs> Efendim güzel tariflerimiz ve sohbetimizle hemen programımızı başlatalım. Hatta gün ilk tarifini hemen şöyle bir hatırlayalım. Ne yapacağız bugün?
Hemen hatırlayalım. Bezelyeli ekşili köfte yapacağız bugün.
Ekşili köfte.
Evet.
Benim çocuklar bayılıyor. Ama hiç bezelyeli yapmadım mesela.
Nefis. Şimdi mevsimin sebzesini katmayı seviyorum ekşili köfteye.
Hı hı.
Ekşili köfte çok böyle gerçekten çocukların da sevdiği, bizim geleneksel de bir yemeğimiz. Ve kereviz zamanı kereviz katmak, bezelye bezelye katmak zamanında. Böyle mevsim sebzelerini aslında geleneksel yemeklerimize eklemeyi seviyorum. Küçük bir dokunuş yapmış oluyoruz hep.
Tamam. O zaman malzeme listemiz hemen gelsin. Ekşili bezelyeli köfteyle güne başlıyoruz.
Pelin'in mutfağında bugün iftar sofralarınız için enfes bir menü hazırladık. Bezelyeli ekşili köfte, beşamel soslu bezelyeli fırın tavuk, portakallı zeytinyağlı bakla, hurmalı güllaç. İlk tarifimiz bezelyeli ekşili köftenin malzemeleri. 400 gram kıyma, 1 kuru soğan, 2 çorba kaşığı pirinç, 1 su bardağı bezelye, 1 patates, 1 havuç, 5-6 su bardağı su, 4 yemek kaşığı un, 1 yumurta beyazı, 1 yumurta sarısı, 1 limon, 1 çay bardağı yoğurt, tuz, karabiber ve maydanoz.
Şefim, ne lazım bize?
Şimdi Pelin, kıyma ile bezelyeyi isteyeceğim. Köfteyi yoğurarak başlayalım.
Tamam. Tamam. Şöyle. Şunu veriyorum.
Şahane. Çok teşekkürler.
Evet, yeşil yeşil bezelyeler de geldi.
Ne kadar güzel gözüküyor. Tam baharın rengi.
Değil mi? Şu an tam mevsimi o zaman bezelyenin, değil mi?
Evet, bezelyenin yeni yeni mevsime başlamaya başladı. Bakla çıkıyor, işte dereotları.
Hmm.
Aslında mevsim bize diyor ki baharda toprağın üstüne çıkıyorum. Daha fresh, daha taze şeyler.
Ha. Benden faydalan.
Benden faydalan diyor.
Değil mi?
Kışın toprağın altından size vitamin veriyorum diyor. Yazın da bahara doğru biraz daha toprağın üstüne çıkıyor.
Hmm.
Bezelye de bence baharın en güzel sebzelerinden bir tanesi.
Benimkiler seviyor valla. Ben bu tarifi deneyeceğim, evet.
Ne güzel.
Benimkiler ev yemeği çok seviyor.
Aa, çok şanslısın.
Fulya, seninki de geliyor yolda.
Şahane.
Bakalım babaya benzerse ben mahvoldum.
Neden? Ne seviyor eşin?
Çok yemek seçiyor. İnanılmaz.
Aa, ay yemek seçen erkek var ya.
Ev yemekleri yok.
Hanımlar beni anladı bence şu an.
Çok zor.
<laughs> Çok zordur değil mi?
Çok zor. Gerçekten zor.
Çok zor.
Hemen şu tarifimize bir bakalım. Şimdi ne yapıyoruz şefim?
Evet, kıymayı ilk önce kabıma aldım. İçine soğan rendeleyeceğim.
Hı hı.
Tabii ki böyle ekşili köftenin köftesini pirinç bağlar.
Hı hı.
Birazcık da pirinç ekleyip Hepsini birlikte tuzunu, karabiberini ekleyip yoğuracağım. Onları top top hale getireceğim.
Hı hı.
Şimdi
Aslında şu an klasik bir ekşili köfteyle başlıyoruz.
aynen klasik bir ekşili köfteyle başlayacağız. Daha sonra pişerken içine bezelye ekleyeceğiz.
Tamam.
Şöyle rendeyi teşekkür ederim.
Rende. Bu yeterli mi? İçine mi istersin direkt?
Şöyle içine rendeleyebilirim. Kap ziyan etmeyelim hem.
Tamam. Burada kalsın.
Az bulaşık çıkartalım.
Yıkarız artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Nasıl gidiyor Fulya?
İyi gidiyor. 7,5 ay bakalım.
Az kaldı değil mi artık son günler?
Az kaldı. Evet.
Heyecanlısın.
Çok. Yani heyecandan çok işte sabırsızım. O 1,5 ay.
Evet. Çok iyi biliyorum.
Evet işte.
Ama her deneyimli annenin söylediği, tecrübe ettiği şeyi sana söyleyeceğim. Uyuyabildiğin kadar uyu. <laughs> Çünkü bir süre uyuyamayacaksın. Yani gerçekten bu doğruymuş. Bana söylüyorlar.
Ya.
Diyorum ki yani canım şimdi uyumak istemiyor. Nasıl uyuyayım?
E işte depo edemiyorsun ki zaten boş ver.
Ama ya evet, uyku öyle bir şey. Yani günlük hani şey yapılması gerekiyor ama yani öyle bir ihtiyacın oluyor ki uykuya.
Tabii canım.
Eğer böyle tabii çok gazlı olmayan sakin bir bebek olursa çok şanslısın.
Evet. İnşallah.
İnşallah öyle olur.
Bakalım piyanolarla şey yapıyorum tüm hamileliğim boyunca.
Ha öyle mi?
Sakin.
Müzik mi dinliyorsun?
<laughs> Bir yandan ben ufak ufak çalıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir yandan işte ona dinletiyorum falan.
Ha.
Böyle piyano, klasik müzik inşallah.
Ne güzel. Sakin. Aslında aile, anne baba sakinse biraz o çocuğa da yansıyor. Öyle misiniz evde?
Öyleyiz. Genel olarak öyleyiz.
Evet, senin şeyin de öyle biraz. Daha böyle naif, daha sakin bir yapın var.
Evet, evet, sakinim.
İnşallah o da öyle olur.
Hatta hiç heyecanlanmıyorum zannediyor bazen insanlar. Öyle <laughs> değil ama genel olarak.
O kadar sakinim ki hiç heyecan yok gibi. Ben en çok neyi merak ediyordum biliyor musun? Normalde tabii doğumdan önce şimdi çocuğun tabii kaşını gözünü merak ediyorsun. Saç rengini merak ediyorsun.
Evet. Evet.
Bu arada şefim gözyaşlarına boğuldu.
Evet. Şefim şu an çok duygulandım ben.
Ay.
Soğanda.
<laughs> Pek soğan rendeli.
Ben mesela sesini çok merak etmiştim. Acaba ses tonu nasıl olacak?
Aa, ay hiç aklıma gelmedi.
Bu kimsenin aklına gelmiyor.
Hiç gelmedi, hiç.
Aa, evet. Ses tonu.
Ben çok merak ediyordum ses tonu.
Gerçekten.
Çünkü çok önemli. Sonuçta evladın hep o sesle hayatında olacak. Acaba ses nasıl olacak diyordum.
Doğru. Aa, çok enteresanmış. Hiç.
Kimse bunu merak etmiyor.
Yok ben etmedim.
Sen de etmiyorsun.
Bak şu andan sonra edeceğim.
Bu arada hatırlatalım, tarifimize es geçmeyelim.
Evet.
Pirincimizi de koyduk.
Pirinci de koyduk.
Soğan rendeledik.
Soğanı rendeledik. Hafif gözlerimiz yaşardı. Biraz tuz ekliyoruz.
Tuz. Sonra...
Biraz karabiber. Çok fazla tuz eklemeyeceğim çünkü zaten çorbanın içine de ekleyeceğim.
Tamam. Onun dengesini iyi tutturmak lazım tabii ki.
Biraz. Evet, aslında yemek yapmak hep bir matematik. Yani şeker oranında da aynı şekilde.
Doğru. Hı hı.
Biraz böyle kafa yormak gerekiyor. Güzel dengelemek gerekiyor. Özellikle birkaç malzeme konuluyorsa baharatların da dengesi önemli.
Dengesi doğru.
Şimdi bu elimle yoğurmaya başlayacağım.
Tamam, yoğurmaya başlıyoruz. Sizin böyle nasıl oldu? Böyle hani evet artık hani bir çocuğumuz olsun mu? Artık yaş geçiyor mu diyorsun?
Ya aslında nasıl o duyguya geldik bilmiyorum.
Çünkü bizim sektörde şöyle bir şey var kadın oyuncularda da hani aman işimden de uzak kalmayayım, hani daha çok yapacak şeyim var. Çünkü bir ekrandan geri attığı için ister istemez doğal bir süreç o.
Hı hı.
Böyle çok anne olmaya hazır hissetmiyor kadın oyuncular.
Ya ben evlilik öncesi de kendimi biraz ekrandan geri attım açıkçası. Bilmiyorum, işi odağım haline getirmemeye başladım. O yüzden o kısmı hiç düşünmedim.
Ha, biraz anladım. Hı.
<laughs> Gerçekten.
Zaten hani bıraktım akışına.
Yani aynen öyle. Çok böyle beğendiğim bir şey olursa oynuyordum zaten. <clears throat> Onun dışında oynamıyordum. Onunla ilgili öyle hiçbir kaygım hala yok.
Yok.
Çok böyle, bir de ben çok anı yaşayan bir insanım. Hiç ileriye düşünüp böyle kaygılanmıyorum. Çok umurumda değil.
Galiba daha hırslı oyuncularda ya da kadınlarda bu his olabilir.
Olabilir.
Hani aman yerimi kaptırmayayım. Çünkü alttan gelen de çok var ya <laughs> ister istemez.
Olabilir. Evet.
Değil mi?
Doğru. Çok doğru.
Doğru.
Evet.
Şefim?
Mesela bizim sektörde de çok zordur. Hani mutfaklar, evet.
Ha, şeflerde de öyle bir şey var tabii, alttan gelen.
Yani hamile kalındığında evet,
Vay be.
Aa, tabii.
çünkü fiziksel olarak aslında zor yerlerdir restoranlar.
Tabii.
Tabii çok zor.
Kadın olmanın her sektörde tabii zorluğu var. Çünkü doğal işte doğum ve emzirme süreciyle birlikte mutlaka bir kendini yaptığın işten geri çekmek zorundasın. Orada da yenileri gelecek tabii ki yerine yani.
Değil mi? Aynen.
Şefim ne yapıyoruz şimdi?
Pelin, onu dolaba koymak istiyorum. Biraz böyle o baharatıyla, soğanıyla lezzeti birbirine geçsin.
Tamam.
Bu esnada ben de patates ve havucu doğrayacağım.
Tamam.
Böyle minik minik doğrayacağım. Daha sonra onları suyun içinde haşlayacağım. Aslında öyle mi?
Ay, rahmetli anneannem çok yapardı bu yemeği. Evet, ben de o yüzden çocuklar da çok seviyor. Çok da besleyici.
Evet, aslında gerçekten böyle bir anne yemeği, anneanne yemeği ama besleyici kısmı yine kıymetli yemeklerimizi gösteriyor.
Anne yemeği değil mi? Evet, doğru.
O yüzden Türk mutfağında aynı zamanda da çok sağlıklı tarifler var. Hayranız Türk mutfağına.
Seviyoruz mutfağımızı.
Evet.
Mutfakla aran nasıl Fulya?
Kesinlikle öyle. Önceden yoktu. Ben de hamilelikten sonra bir oluştu. Artık iyi. Giriyorum mutfağa çünkü yok.
Yani eskiden girmiyor muydun?
Su almaya falan giriyordum.
Yemeği seviyor muydun? Ha, su almaya mı giriyordun gerçekten mi?
<laughs> Tabii birisi yapınca hiç seviyordum yemeği yani ama yemek hazırlamayı hiç sevmezdim.
O kadar. Ha. Sonra peki hamilelik döneminde nasıl alıştın?
Çünkü hani içinde ne koyulduğunu bilmem gerekiyor ya yediğim şeyin.
Kendine dikkat etmekle başladı aslında her şey, değil mi?
Aynen öyle.
Eşin nasıl? Yemek yapar mı?
O yok. Yapmaması tercihim, çok dağıtıyor.
<laughs> Çok mu dağıtıyor?
Çok
Ay bak,
Aa,
dağıtıyor.
herkesten, bütün konuklardan aynı şeyi duyuyorum.
erkeklerde genel problem.
Gelen erkek konuklar da aynı şeyi söylüyor. Eşim mutfağa sokmuyor beni çünkü herhalde çok dağıtıyorum diyor. Bu bir
Çok, çok gerçekten.
Evet, bu gerçek, evet.
gerçek herhalde, değil mi?
Yani çok, evet.
Biz kadınlar daha derli topluyuz. Bu mu?